Merhaba sevgili çocuklar ve sevgili anne babalar. Bugün haftanın 4. günündeyiz. 16 Nisan Perşembe günü. Bugün sizlerle canlı cansız kavramları hakkında sohbet edeceğiz. Bütün, yarım ve çeyrek kavramını elma yardımıyla öğreneceğiz ve hazırladığım küçük not kağıtlarım doğrultusunda da biraz toplama çıkarma çalışmaları yapacağız. Öncelikle elmamı görüyorsunuz. Bir kesme tahtası kullandım ve bir bıçağım var. Bu elma bütün. Bakın hiç kesilmemiş. Elmanın kesilmeden önceki haline biz bütün diyoruz. Şimdi ben bu elmayı dikkatli bir şekilde ortadan ikiye keseceğim. Böylelikle elmanın yarısını elde etmiş olacağım. Evet. Bakın. Kapattım. Bütün. Açtım. Yarım. Kapattım. Bütün. Açtım. Yarım. Bu elmanın yarısı. İki tane yarım, bir tane bütün demek. Şimdi bu yarımı da ikiye bölüyorum. Bakın. Bu da çeyrek. Şöyle birleştiriyorum. Yarım, yarımı böldüğüm zaman çeyrek. Yarım, çeyrek. Diğer yarımı da iki çeyreğe ayırıyorum. İki çeyrek, bir tane yarım, iki çeyrek, bir yarım, iki tane yarım da bir bütün demek. Bakın şu an elmam kaç parça oldu? 4. 4 parça elmam var. Bu parçalarımın adı çeyrek. 4 tane çeyreği birleştirdim. Bir bütün elma oldu. Tekrar ikiye böldüm. Yarım. Yarımı da ikiye böldüm. Çeyrek. Şimdi ben elmalarımı bir kenara koyuyorum. Sizinle evimdeki bir canlıyı tanıştırmak istiyorum.
Bakın, bu benim çiçeğim. Çiçek bir canlı. Çiçek görüyorsunuz şöyle içinde toprak var. Toprakta yaşıyor. Ve su güneş ışığı sayesinde gördüğünüz köklerinden yapraklarına kadar beslenebiliyor. Eğer ben su vermezsem ve güneş ihtiyacını karşılamazsam bu çiçeğim solar. Böyle canlı ve güzel görünmez. Başka canlı varlıklar nelerdir düşünelim. Ağaç, duyuyorum sizi. Evet, ağaç da gövdesiyle toprağa bağlı ve topraktan besin alarak büyüyor, değil mi? Bize meyveler veriyor, çiçekler açıyor. Çok güzel kuşlar, sincaplar o ağaçlarda yaşıyor. Ağaçlar bir canlı. Kedi, köpek, aslan, kaplan, balıklar, deniz yıldızları, yengeçler, insanlar, hayvanlar, bitkiler. Evet, biz nefes alıyoruz. Hayvanlar ve insanlar hareket ediyor. Çiçek benim yardımımla hareket ediyor. Kendi bir yerden bir yere gidebilir mi? Hayır, benim desteğimle hareket eder. Çiçek bir canlı ama çiçeğin sahip olduğu vazo cansız. Koltuk, sandalye, başka cansız varlıklar, oyuncak arabalarınız, evet oyuncak bebekleriniz, kalem, telefon, bunlar cansız varlıklar. Canlı varlıkların ortak özellikleri, evet, nefes alıp vermeleri. Hayvanlarla insanların ortak özellikleri hareket edebilmek. Balıklar yüzebilir, kuşlar uçabilir, kediler, köpekler ayaklarının üzerinde değil mi? Koşuyor, hopluyor, zıplıyor, bir yerden bir yere gidiyor. Biz de canımız istiyor, mutfağa gidiyoruz. Canımız istiyor, salona gidiyoruz. Canımız istiyor, oyun odamıza gidiyoruz. İstediğimiz gibi hareket edebiliyoruz. Ayrıca bizi bütün canlılardan ayıran bir özelliğimiz de aklımız, düşünebiliyoruz. Evet, kedilerin de, köpeklerin de, balıkların da gözleri var. Bizim de gözlerimiz var. Değil mi? Ağzımız, burnumuz, evet, kulaklarımız, evet, derimiz, evet. Ama en önemli bizi onlardan ayıran organımız beynimiz. Biz düşünebiliyoruz.
Akıl yürütebiliyoruz ve konuşabiliyoruz. Aferin size. Şimdi kağıtlarım burada. Küçük küçük ben böyle kağıtlarımı kestim. Bir matematik oyunu oynayacağız. İstediğiniz kadar kağıdınızı kullanabilirsiniz. Şöyle daha rahat göreceğiz. Evet. Bir de oyun hamurum var. Oyun hamurum da bana matematik işaretlerini tanıtmada yardım edecek. Bir tane. Evet. Şimdi bunu iki parçaya bölüp birleştirirsem tanıdınız. Artı. Peki uzun bir çizgi olursa sadece uzun bir çizgi. Artıyı görüyorsam artıyor. Evet. Bu bir eksi. Bir de işlemimin sonucunu yazmadan önce kullanacağım işaretimde hangisi? Eşittir. Şimdi eşittir işaretimi hazırlıyorum. Evet. Önce artıyla başlamak istiyorum. Sonra eksiği kullanacağım. Eşittir de şöyle işlemimi yazmadan önce koyuyorum. İşte matematik bölümümü hazırladım. Önce birinci kağıdıma 3 artı 4 eşittir. Son kağıdıma da sonucumu yazacağım. Parmaklarımı kullanabilirim. 3, 1, 2, 3 artı 4. Arttığı için 4 tane daha eklendiği için 4 parmağımı daha açıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İşlemimin sonucu 7. Şimdi bir de çıkarma işlemi yapmak istiyorum. Hatta sonuca yazdığım 7'mi kullanacağım. 7 eksi 5.
Eşittir sonuç. 7. 7'den eksi işareti, yani eksiliyor. 7 tane şekerim var. 5 tanesi eksiliyor. O zaman 5'ini yok etmem gerekiyor. Geriye kaç kalıyor? 2. İşlemimin sonucunu da buraya yazıyorum. 2. Herkes kendine oyun hamuru, isterseniz kürdan kullanabilirsiniz, isterseniz daha farklı bir materyal kullanabilirsiniz bu işaretleri oluşturmak için. Kağıtlarımızı istediğimiz şekilde kesebiliriz. Önemli olan artı ve eksi işaretlerini doğru olarak kullanarak matematik işlemlerini tamamlamak. Sevgiler, hoşça kalın.